Uyanamadın galiba daha. Gel bakalım. Ay güzel kızım benim. Ay çocuğum benim. Seni kaplıcalara götüreyim. Sende eklem hastalığı var galiba. Kızım. Günaydın güzel kızım. Tamam tamam. Ben gene geç geldim ya. Kusura bakma. Vallahi çok uzadı işlerim. Tamam tamam, çok bağırma, millet diyecek ne yapıyor bunlar. Hemen hemen giriyorum, alıyorum, bekle. Hemen. E, kızım hemen alıyorum. Hemen alıyorum. Hemen alıyorum. Buna bayılıyor ya. Başka yemiyor. Beni çok seviyor canım. Sen girme. Hadi gel. Gel gel gel, gel. Çabuk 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 çabuk. Bakayım bu da <laughs> bu da manita mı? <laughs> Gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Aşkım benim. Tamam. Tamam babacık. Tamam babacık. Afiyet olsun tatlı kızım benim. Ya şu mamayı inanılmaz beğeniyor ya. Aşkım benim. Afiyet olsun güzel kızım. Şimdi diyecekler bu ne? Ya bu ne? Bu dibi bu. Ne olacak?